Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz?
Mobil Legends oynuyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün Mobil Legends oynuyoruz. Atıyorum ben 5 kilo aldım. Bu 3 kilo aldı.
Kim daha
Kim daha az kilo alırsa kafasında yumurta kıracağız arkadaşlar.
kafasına yumurta kıracağız.
Böyle bir cezalı Mobil Legends oynayacağız. Bu arada ismimizi açıklamalara yazarım arkadaşlar. Oradan Mobil Legends oynuyorsanız bizi takip edin.
Benim ismime çok takılmayın.
Neyse arkadaşlar biz şimdi telefondan oynayacağız burada.
Bu arada Ronaldo formasıyla geldim.
Neyse arkadaşlar biz başlayalım hemen.
Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. 403 abone olmuşuz. Tekrardan.
Tekrardan 400 abone olun. 142'ye abone olun arkadaşlar.
Maça girdi. Tek Türk biziz lan. Karşı takımı full Jamaica mı ne bu bilmiyorum.
Ben hiç şey yapmak istemiyorum. Ceza yemek istemiyorum. Benim karakterim bu acı.
Kesin cezayı ben yiyeceğim.
Ben her zaman bu karakterimi alırım.
Şu abla iyi ya bak.
Her zaman.
Nerede o abla?
Ben her zaman bu karakterimi alırım.
Bir tane abla vardı, seçmişler mi onu?
Şu Gon da iyi ya. Bu Gon da iyi ama yok.
Şu Layla iyi. Bu abla iyi. Ben bu ablayı alacağım.
Ben valla
Arkadaşlar ismime çok takılmayın. FB zıplattım.
Gon'u almak istiyorum ama alamayacağım.
Tamam diyeceğim.
Ki bir saniye kaldı zaten. Seni niye attı lan önden diyecektim, atmamış.
Atma.
Sen ondan mı alacaksın? Oğlum o çok kötü.
İyi oğlum o kötü.
Arkadaşlar abone olun, abone abone. Pusu istiyorsunuz arkadaşlar ama pusu gelecek.
Gelecek.
Birine gelecek ama biz bilmiyoruz ama
Bence anlarsınız. Kime geleceğini anlarsınız.
birine gelecek. Buraları keserim.
Arkadaşlar kime geldiğini söylemeyelim. Çünkü o şahıs bu videoyu izlerse aha başladı. Hemen anlayacak ve seni ara gazını hemen başlayacak ve anlayacak ve bizi söyleyeceksin, bize pusu mu yapıyoruz?
Hemen arkadaşlar şu an başladık. Ben hemen hemen kill almaya uğraşacağım. Ne kadar kill alabilirsem alacağım hemen.
Seni killerini çalacağım ben.
Öyle bir şey yok.
<laughs> Oradan geliyor. Hamza ne yapıyor?
En çok adam ortada birader. Ben ortaya giderim.
Arkadaşlar belki siz Mobile Legends'te bizi arkadaşlık isteği atarsanız ve belki videolara siz çıkabilirsiniz.
Ha burada buldum. Buldum. Gel buraya. Gel buraya. Buldum. Buldum. Öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm. Ya nasıl? Ben bir tane adam buldum bile. Ama beni içeriye götürüyorsun birader.
Oraya götürmeye çalışıyor seni.
Beni içeriye götürmeye çalışıyor. Gel. Gel. Gel lan gel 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 gel.
Ben öleceğim herhalde şunu.
Gel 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 gel. Gel hayır hayır.
Hayır ya, öldürüyordum.
Öldüm ya. Ya adamın canı çok az kaldı ya.
Aa, öldü öldü. Öldü.
Adamın canı çok az kalmıştı.
Orada canını yeniler.
Adamın canı çok az kalmıştı. Şimdi sağda iki tane var. Ben hemen onları alayım.
Kafamda yumurta kırılmasını istemiyorum arkadaşlar. Bir kere bunu kırmıştık.
Benim kafamda kırdınız ya zaten.
İleride adamlar var.
O yüzden ben bir daha kırılmasını istemem.
İleride adamlar var. İleride adamlar var. İleride adamlar var. Çabuk sahaya gelmeleri lazım bizimkiler. Öldüm mü? Kaldım mı?
Adam yok ki hiçbir haritada ya.
Lan ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor.
O ses ne? Öldün mü lan? Aa şurada.
Ölmüyor adam, ölmüyor.
Aa Hamza gel lan şunu beraber öldürek. Abi hep ıskalıyorum ya.
Ya nasıl öldüm?
<laughs> Katletti.
Allah. Sen kaç kill aldın?
Kaplumbağa ne ya?
Oğlum adam sıfır.
Sıfır şu an. Hiç daha hiç ölmedim.
Oğlum sen anca geziyorsun ortalıkta. Hiç kimseye saldırmıyorsun.
Gezmiyorum.
En çok şu an ortadalar.
Saldırıyorum ben.
Sağda bir tane adam var. Orada biri var. Şurada biri var. Şu an en çok sol taraftalar.
O karakteri seçmiş. Abi bu çok hasar. Bu çok hasar veriyor.
Önce şunu atayım.
Bekle bekle.
Ananı yanlışa bastım.
Ben bu adamı seçince kimseyi öldüremiyordum hacı.
Oo, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Bendesin dostum.
Abo bu ne lan?
Dostum bendesin. Kaçma yok. Kaçma yok. Bendesin, bendesin, bendesin. Ya nasıl ya?
Hadi ölmüyor. Ben öleceğim. Ben öleceğim.
Üf, yeniliyoruz ama he.
Öldüm. Öldüm ya. 5'e 1 yeniliyoruz.
Bizim takım çok kötü oğlum.
5-1 yeniliyoruz.
Adam ilk defa öldü ben. Ama arkadaşlar yorumlara yazın bu arada.
Aa seni izliyorum.
Yorumlara yazın. Ben adamlara dalıyorum.
3.
Ben adamlara dalıyorum birader.
Ben de dalıyorum hacı. Bak şurada aşağıda adam var.
Ya aynen. Arkadaşlar yorumlara kim daha iyi oynuyor yazın. Ben desin kardeşim.
Evet tamam ben de şeyime kaçarım hocam. Kuleme kaçarım. Aha ben ölmüşüm lan. 2 kilim var. İkisini de öldürmüşüm. 2 kilim var.
Lan nasıl iki kill'in var senin?
İkisini de öldürdüm tek öldürdüm.
Aha ben de birini öldürüyorum.
Abi ya bunlar nasıl bir şey çağırıyorlar? Biz de çağırak hocam.
Oh be, öldürüyordum ya.
Ölmüş.
Ya oğlum nasıl? Ya miyopları mı vuruyorsun oğlum?
Oğlum geçemiyorum. Aha şurada adam var. Hadi öldürdüm.
Lan bizim base'deler.
3 kilim var. 3 kilim var. 3 kilim var.
Base'deler. Bizim base'deler.
3 kilim var.
Base'e ışından. Base'e, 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 ışından, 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 base'e, ışından, base'e. Adamlar var. Adamlar var. Adamlar, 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 adamlar var.
Öyle kaçarsınız. Bunlar minyon. Aa burada bir tane ceset var.
Şurada şu anda neredeler?
Burada da bir tane ceset.
Sen bendesin kral. Nasıl ya?
Ben aldım, ben aldım, ben aldım, ben almışım.
Öldürdüm. Nasıl?
Ben almışım.
Lan nasıl? Ben aldım.
Ben aldım, ben arkadan geldim.
Ya.
Sen gittin. 4 kilim var benim, sen bittin. Sen bittin, benim 4 kilim var. Sen sıfır.
Senin kadar şikeci biri görmedim ya.
Şike değil, çaldım şike.
Abi var ya öyle bir...
O yumurtayı senin kafanda kıracağım lan, bekle. İşim bitti, işim bitti, işim bitti. İşim bitti.
Sonunda birini vurdum ya.
İşim bitti. Bendesin. Bendesin. Kaç kilim var? 5.
Oha.
Onlarınkine bakamadım.
Kaçtılar. Biz base'e gelince kaçtılar hepsi.
O yumurtayı sana kafanda kıracağım.
Oğlum neredeler lan?
Bunlar genelde soldan geldikleri için ben solda dolanıyorum.
Base'deler şu anda.
5 kilom var oğlum benim.
Benim bir tane var. Onu da zar zor aldım ya. Aha buldum. Buradalar. Oo adamlara 3'e tek attım. 3'e 4'e tek. Bak 4 kişiler bak. Bak bak 4 kişi geldiler.
Yuh. Yuh.
4. Nerede onlar? Yok oldular bir anda. 4 kişi daldılar. Adamlara 4 kişi tek dalıyor.
Ben bir de şeye sinirleniyorum böyle bir anda.
Bak bak arkadaşlar etrafında bir kişi bile yok. Bir.
Ben çünkü kalelerini yıkmaya gidiyorum.
Anca şeyler minyon neydi ismi?
Minyon.
Minyonlarla savaşıyor ya.
Niye minyonlarla savaşıyorum acaba?
Ben kaçıyorum onlardan oğlum. Sen geliyorsun minyona.
Evet saldırıyorlar ama.
Kaç.
Sinirleniyorum.
Allah Allah. Oyun niye bitmiyor? Ben kendi kulemi yıkamıyor mu?
Kulelerini yıkmamız lazım onların hepsini.
Ha sonunda bitti.
Aa. Yumurtayı senin kafanda kıracağım demedim mi?
Oğlum belliydi zaten.
5 kille sapladım. Bayağı oraya uzan ama. Oğlum dur ya. <laughs> Sarısı hep yayıldı. Soğuk mu? Buz gibi. Dur dur şu üstünde kalanları. Tamam.
Ne?
Üstünde hep kabukları kaldı biliyor musun? Elime bir şey yağ oldu. <laughs> Arkadaşlar çekeyim. <laughs> İntikam.
Ya kapat ya.
Arkadaşlar like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu sizin için. Cezalı çark videosu gibi oldu.
Yanağına bir şey yapmış.
He ya.
Gelmiş.
Neyse abone olup like atmayı unutmayın. YUSKOV 2'ye abone olun. Görüşürüz. Bay bay.